Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle Kebap Simülatör'ün 3. bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en son nerede kalmıştık arkadaşlar? Şöyle bir çek yapalım. Hemen dükkanımıza girelim. Çok geçmeden başlayalım. Abimiz galiba biraz sinirli. Evet, en son dükkanımızı tabi böyle bırakmamıştık. Buralarda çöpler oluşmuş. Biraz hızlı bir başlangıç yaptık ama olsun, böyle şeyler olur. Bu niye alınmıyor? Temizlemeyle başladık hemen. Dükkan çöp dolmuş. Şimdi şuraları bir temizleyek. Abi kir gitmiyor, şaka gibi. Hah, 3 tane kir aynı anda böyle bir araya birikince. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Hemen şuradan buzdolabına bakalım. Antrikot 2 tane var. Kuyruk yağı 6 tane var. Tamam. Kaselerimiz burada. Her şeyimiz tam kebapla alakalı. Da. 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 Hemen şuradan menüye bakıp. Abi mesela domates çorbası nasıl yapıyor? Domates 2x. Su. Bugün bir domates çorbası yapmaya çalışacağım. Hem şu olsun hem şu olsun abi, iki tane. Böyle birden yapalım. Hadi bakalım. Ya domates çorbası biraz bize şey. Manavdan domates satın al. Tamam, zaten gösteriyor bize manavdan. Manav nerede? Hemen manav bak karşımızda. Şöyle hızlıca gidelim. Merhaba merhaba. Domates satın al dedi. Kaç tane ama? 5 tane satın alalım abi. Sadece domates mi? O zaman abi 10 tane alalım ya. Hiç şey yapmaya gerek yok. Manavdan başka alınacak bir şey var mı? Tereyağı, süt. Tamam, buradan değil. Aldık, hemen götürelim abi şunu.
Hemen bırak şunu şuraya. Market diyor. Markete de gidelim. Alışverişimizi yapalım. Marketten tencere satın al. Tencere de. Tencere dediğiniz bu zaten. Evet. Aldık, 500 TL'ymiş tencere. Biraz yani pahalı. Tereyağı satın al. Tereyağı nerede? Ha, burada. Tereyağı yani iki tane al hiç. Şey yapmayak. Süt. Süt de iki tane al. Ha, tamamdır. Bu kadar. Tamam abi, biz böyle hızlıca. Tabii kapıyı kapatmadan. Tamam, o da kalsın şimdi buradan. Yapı mağazasından bir ocak satın alın diyor. Yapı mağazası. İstasyonlar. Burada değil abi. Izgaradan alınabilir mi? Hayır. Ocak. Evet, burada ocak. Şöyle abi 1200 TL'likten. Yani çok paramız yok zaten. Abi hemen şöyle yan yana olsunlar. Öyle yan yana iyidir. Süt kutusunu eline al. Süt kutusunu. Tencereye süt ekle. Tereyağı kutusunu al. Tencere tereyağı. Oh, ama böyle böyle ekleme yok. Nasıl ekleniyor mesela? 200 gram tereyağı diyor. Tamam da yani bunu nasıl ekleyeceğim tencereye? Abi ben de az önce zaten buraya yaptım. Tencereyi suyla doldur. Domatesi dilimle. Şu şurada bir kalsın. Domates abicim, domates. Domates de diğer kutudaydı. Tamam. Diğer kutuyu da alıp bir götürelim arkadaşlar şuraya. Al domatesi abi, koy. Dilimle domatesi. Sonra bu domatesi alıp içine kat. Yani anladığım kadarıyla böyle. Yani ben de daha yeni yapıyorum.
Ocağı aç. Abi biz bunu yapıyoruz da belki yani başka bir şey isteyecek müşteriler. Tencereyi ocağa yerleştir. Yerleştirdim. Çorbanın pişmesini bekle. Nasıl piştiğini anlayacağım ki. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ocağı kapat. Bir adet çorba kasesi al. Abi git. Çorba kasesi bir de bul. Ben çorba kasesi almadım ki. Kase nereden alınıyor? Marketten alınır o da. Bu ne? Kase tabağı. 4 tane bir alalım da. 4 tane idealdir. Kutular birikti ama burada bak. Aldım. Koydum. Oh. Dükkanı aç. Hele bir açalım hele dükkanı bakalım. Müşteriler ne isteyecek? Abi belki müşteriler Adana kebap da isteyebilir. Nereden biliyoruz ki yani? Of of. Bakalım bu abla ne isteyecek? İnşallah çorba ister ama. Tamam, çorba istedi. Abi çorbayı alıp buraya katıyoruz. Abi bu nasıl çorba? Siyah çorba mı olur? Petrolden mi yaptık biz bunu ya? Hani ileride yapmaya başlarız belki. Ama şu an asla. Niye sinirlendi mesela? Yani abi niye sinirlendin ki sen mesela yani? Oho. Bak abi burada işler biraz karıştı işte bak. Bu işleri biraz sevmedim bak. Neyle alıyorduk ya? Aldım tamam.
Tamam abi, şunu da kat içine. Tuz 3 tane. Hatırlıyorum ya, unutmadım oyunu. Gel de şişi bul. Şiş neredeydi? Buradaydı bence. Evet. Hop kat şunu şuraya. Abi yani işler çok karışmaya başladı bak. İşler hakikaten hakikaten çok karışmaya başladı. Abi gerçekten hakikaten çok karıştı ama abi bunu nasıl yapacağım ya bu çorbayı? 2 tane mi şey alsam diyorum. Abi şunu anladım. Bir günde bir tane şey yapacağım. Bir tane menü seçeceğim yani, olmaz böyle. Şuradan bir tane tabak alıp katalım tabağa. Al şunu abi, kat. Efle al onu, kat şuraya. Evet ve sonra abi bir dakika abi, abicim geliyor geliyor, hemen geliyor, hemen geliyor. Abi şu çorba şurada kalsın da. Keşke şey yapmasaydım ama.
Mm.
Ama çorbanın hala nasıl yapıldığını öğrenemedim. Her şeyi katmadım abi çorbaya. Domates, süt, domates dilimler, tamam süt. Süt de kattım evet. Abi yani her şeyi yapmışım bence. Abi şimdi bak gelip de bana çorba derse ama birisi. Olmaz. Olmaz ha. Adana kebap. Tamam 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 tamam, hemen geliyor, hemen geliyor. Yani gelip de benden çorba isterse
Mm.
gene her zamanki gibi yiyorlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tamam abla da ananas istiyor. İstiyor da bunlar gelen son müşterilerim bence. Kapatacağım artık dükkanı. Kapalı. Amca kapalı. Bak orada. Amca kapalı yazıyor. Amca. Hadi. Hadi. Yok kapatırım ben. Asla büyüklere şiddet yok ama işte. Amcaya kapalı diyoruz. Amca hala geliyor üstümüze üstümüze. Yani abi ben ilk öncelikle şunu at çöpe ya. Çorbayı hiç beğenmedim orada. Çorba yapmayacağım. Pizzaya belki pizza işine girişebilirim sadece. Olabilir. Olabilir. Kase tabağı yani ben bunu direkt çöpe atamıyor muyum? Okey. Tereyağını buraya katayım. Oho, şimdi gel bunu tek tek. Abi yani yok yok bu boştu boştu, yok yok. Aldırış etmeyin, aldırış etmeyin. Yani olmaz abi böyle. İsrafa yani israf sevmem ama gittim bir de boşuna her şeyimi aldım ya. Üf. Tamam. Bitti bu. Bugünlük işimiz bence bitsin artık. Yok abi hayır. Evet. Evet. Ne gerekiyormuş arkadaşlar? Dükkanın açık olması gerekiyor. Şimdi git bakayım. Gelsinler bakayım ne istiyorlar. Ne istiyorsun ablam? Gel geç ablam, geç geç geç. Oo merhaba hanımefendi. Allah Allah. Bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi. Evet. Süt var abicim. Şurada da süt vardı. Domateslerin hepsini attım. Az domatesle yapacağım. Yani elimizdeki malzemeler bunlar. Oy. Evet. Abi bunun tuzu şey niye yok mesela? Buna tuz katılmaz mı ya? At şuna şu tuzunu yani. Tuzsuz olur mu bu hiç? Kat karabiberini de. Aç abicim. Pişsin yani, tuzsuz olur mu bu hiç? Al bir tane kase al ya.
Kase alsana arkadaşlar, şu seçme şeyini nasıl yapacağım Allah için bak. Bildiğim bütün tuşlara basıyorum şu anda. Ne alaka mesela tablet ne alaka? Tablete geçtim. Buralara aldırış etmeyelim. Ablacığım kalkıp gidebilir misiniz iş yerimden? Yani abi senden bir tane kase isteyeceğim, ricamdır. Abi çok kötü bir gün oldu, çok kötü gün oldu. Kafasına fırlatacağım var ya şunu. Oh. Abi şu ne ya şu. Şuna bir bakar mısınız yani? Bak. Bak abi bunu sevmeyen. <laughs> Ne bileyim yani. Oh. Ya sevinmiyorlar Allah için. Yani şu tabakları da biraz şey yapmış olabilirim, dağıtmış olabilirim dükkanı. Bak abi paralarını bırakıyorlar ama. Helal olsun, güzel müşteriler. Yeter. Hadi. Yeter abi yeter. Yok uğraşamam. Direkt eve gidip uyuyacağım. Bir dakika. Neyse. Neyse. Hadi abi gidip direkt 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 uyu direkt. Ha. Oo, bayağı batırmışız ya biz. Paramız da az kaldı burada. Sıfırlar. Müşterilerin beklemediğim bir sorun oluştu.
Ya neyse, yeter arkadaşlar. Beklemediğim bir sorun oluştu. Ne oldu bilmiyorum ama ben de anlamadım ne olduğunu. Neyse, zaten seriyi çok beğenmemiştim. Bugünlük bu kadar. Seriyi beğendiyseniz eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.